Yüzyıllar boyunca kuşaktan kuşağa aktarılan, lakin bu devirde kendi benliğimize yabancı kaldığımız Osmanlı devrinin güzel örf ve adetlerinin bir yenisini daha sizlerden gelen yoğun istek üzerine derledik. Bu tür videoların devam etmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Osmanlılar hususiyle canı gönülden bağlı bulundukları İslam'ın kin ve garizi yasaklaması münasebetiyle her cuma ve bayram günlerini küskünlük ve kırgınlıkları kaldırmaya ve aralarındaki kusurları affedip barışmaya vesile haline getirmişlerdir. Merhametlerin muktezası olarak şahsi münasebetlerinde kin gütmeyip af yolunu tercih etmişlerdir. O demler şimdilerde yapıldığı gibi kaba saba kalp kırıcı şakalar yerine duygulu, ince nükteli latifeler yapılırdı. Meclislerde çaylar, kahveler, gül şerbetleri ve menba suları içilir, tarihi ibret verici menkıbeler anlatılır, salahiyetli kimseler tarafından şiirler okunurdu. Osmanlı devrinin asil ve görgülü hanımefendileri bugünkü pek lüks, aldatıcı ambalajlar içinde sunulan türlü türlü cildi tahriş eden zehirleyici esans ve krem pomatlar yerine gül suyu kullanırlardı. yetmiş seksen yaşındaki ihtiyar annelerimizin bile ciltleri ve yüzleri terü taze ve nurluydu. Zamanımızdaki hanımların ise bir yandan ibadetin nurundan mahrumiyet, diğer yandan da ciltleri kozmetiklerle tahriş neticesinde erken yaşlarda ihtiyarlamaya başlamaktadır. Miladi sene başlarında ormanlar tahrip edilerek on binlerce çam ağacını kesip Hristiyan adeti üzerine odalarına dikerek onları mükellef sofralarda hindi dolmaları yiyen mutlu bir azınlık yoktu. Eş ve dostlarla kurulacak bu mükellef sofralar için Ramazan-ı Şerif sabırsızlıkla beklenir, kavuşunca da herkes oruçlarını büyük bir zevk içinde tutarlardı. Teravih namazlarında camiler hınca hınç dolardı. Gayrimüslimler de anlayış gösterir ve Müslümanlara hürmeten yemeklerini gizleyerlerdi. Yemekler şimdiki gibi alelacele yenmez, sofraya büyük saygı gösterilir, sohbet eşliğinde yemek yenilirdi. Osmanlı sofrası hem estetik hem de kültürel bağlamda bir sanat eseriydi. Ayrıca Osmanlı sofrası tatbiki adab-ı muaşeret ve temsili hayat dersleri açısından da bir okul görevi görürdü. Yani Osmanlı sofrasının beslenmeyle sınırlanamayan bir dini ve milli misyonu vardı. O sofra sohbetleri sayesinde tarihimiz nice değerli güzel insanlar kaydetti. Tekke, zaviye ve dergahlar günün her saati faaldi. Günlük işlerini bitirenler bu mekanlardan birine gider ve boş vakitlerini hoş sohbetler eşliğinde bir şeyler öğrenerek değerlendirirdi. Mahallenin yaşlıları gençlere örnek olur, fark ettirmeden onları denetler, büyük yanlışlara meyledenleri ise uyarırlardı.
Kalabalık arasına bir alim girince herkes ilmine hürmeten ayağa kalkar, en güzel yere buyur ederler, ikramdaysa birbirleriyle yarışırlardı. Yahut yaşlı biri girince yaşça küçük olanlar derhal ayağa kalkarak yaşına hürmet gösterirlerdi. Asık yüzlülük, saygısızlık ve nadanlık yoktu. Herkes şendi, güler yüzlü ve neşeliydi. Bayram ve kandil günlerine hürmet edilirdi. O mübarek günlerde herkes birbirini ziyaret eder, Kur'an-ı Kerim ve Mevlid-i Şerif okunur, bu surette birçok ev ve konak bu lahut-i nefadan hissesine düşeni alırdı. Herkes hediyeleşirdi. Misafirlere izzet ve ikram ile gönüller tatyip edilirdi. Zaruret olmadan büyüklerin ve hürmete şayan kimselerin yanında yüksek sesle konuşmak çok ayıp ve nezaketsizlik olarak addedilirdi. Çocuklar ailelerinden aldıkları terbiye icabı baş köşeye oturmazlardı. Balı onun tadını bilmeyen kimselere nasıl tarif edemezsek o günlerin de tasvirini elbette ki layıkıyla yapamayız.